Hepinize merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Kanalda hiç kutu açılımı videosu yok. Yani kutudan kastım Havaifişek 2022 küreleri. 12 tane kürem var elimde arkadaşlar. Bunları sırasıyla açacağız. Yanımda Bahadır ve Çağdaş var. Kişi başı 4'er tane olmak üzere açacağız. Ve en değerli kostümleri çıkarana, sırasında en değerli kostümleri çıkarana istediği kostümü atacağız. Öyle bir iddia koyduk kendi aramızda. Bakalım. Şimdi ilk küreyi o zaman ben açıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız?
İlk küreden önce ben bir şey demek istiyorum. Bu şans oyunlarında benimle birlikte iddiaya girmeniz çok akıl kârı bir şey değil kanka öncelikle.
<laughs> Twisted Fate Main konuştu.
Kardeşim kolay olacak. Kolay olacak.
Hadi bakalım. İddialar konuldu.
Hadi bakalım.
İlk küreden başlıyoruz arkadaşlar. O zaman totemimizi yapıyoruz. Hemen profilimizin üzerine geliyoruz. Hazır mıyız? Aha!
Aytuğ winledi bile oğlum.
Ben direkt tekte winledim.
Ya oğlum bir de ya ama ya.
<laughs> Güzel güzel. Ah, bu kötü ama olsun. Ben winledim sayıyorum. Bunu en son açacağız bu arada. Bu şimdi 4 kostüm veriyor değil mi? Ben direkt winledim ki. Sizin kazanmanız için Pax TF falan çıkarmanız lazım.
Ya da aynısından çıkartıp yanına Zümrüt Tarık'tan daha değerli.
Daha Zümrüt Tek'ten daha değerli. Aynen öyle kanka. O zaman ikinci sıra kime? İkinci sıra Çağdaş o zaman.
Çado.
Bahadır 3'ü seviyordu.
Aç.
Kanka istediğim bir totem var mı? İstediğim bir şey.
Senin totem kardeşim bak orada bir İrelia var, görüyor musun? Onun üzerine geliyorsun, sonra basıyorsun, başlı basılı İrelia geliyor.
Evet. Oo, güzel kostüm bu arada.
Güzel kostüm, güzel kostüm de. Çado eledi bu bizi ya.
Bas. <laughs> Evet Bahadır, senin totemin var mı?
Şimdi.
İstediğin bir totem.
Kanka totemim şu. Bu kürenin sağ gözü var ya.
Evet.
Sağ gözü.
Tamam.
Oraya gel. 3'e kadar say. Sonra açın üstüne gelip şak deyince açacaksın, tamam mı?
Tamam.
Say 3'e kadar.
1 2 3.
Gel. Şak. <laughs> Helikopter Jax çıktı. <laughs>
<laughs> Güzel kanka, çok güzel. O zaman bunu ben kazandım.
Ya.
1-0. Daha üçlü birleştirme falan da yapacağız arkadaşlar bu arada.
Tamam. Aytuğ dur.
O yüzden güzel. Hadi bakalım. Şimdi hemen buraya gelelim. Bir simge değiştirelim. Totemimizi yapalım arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Yok. 80 tane Pantheon kostüm var zaten. Bu Çado'ya deme. Çado istediğin totemi söyle.
Kardeşim şu dişler, Aslan Kral'ın dişleri var olarak aç.
Tamam.
Aha. Aha.
Bir ona bir ona sonra aça bas. Bu ne
Güzel kanka.
Ayda.
oğlum ya? Bu ne oğlum ya?
<chuckles> İyi iyi, dur dur bak şimdi.
Oğlum hiç 1850 1820'lik falan çıkmıyor mu bu kürelerden ya? Allah Allah. Neyse şurada 4 kostüm çıkacak daha. Bahadır sen de değil mi?
Bak şimdi ben saplayacağım bu el.
Kanka zaten 1150 çıkarırsan saplıyorsun ya. Hadi.
Aynen aynen. Şimdi bak Brand'in üstüne gel kanka solda.
Totem sende. Brand nerede? Burada.
Heh. Sadece üstüne gel. Sonra kanka şimdi orada kal. Sonra tut çekin üstüne sağ tıklayacaksın.
Hı hı.
Sonra aslanın burnuna sol tıklayacaksın.
<laughs>
Açın üstüne gel, şak diyeceğim.
Ne yapayım?
Amin kanka. Şey yapıyor sanırım.
İyi yap.
Yap sen yap, bak ruh bekçisi çıkacak.
Ayin yapıyoruz, tamam. Brand'in üzeri. Buna sağ tık. Buna sol tık.
Tamam, burnuna bas. Gel üstüne. Şak.
Al işte.
Aha. <laughs>
<laughs> Bahadır kazandı. Bu elin winner'ı Bahadır.
Ben kazandım ama aynen.
Bu kostüm bana çıkmıştı da bozdurmuştum, hatırlıyorum. Güzel kostüm ama.
Aslanın burnuna gelmeseydik kanka kesin 975 çıkacaktı.
<laughs> Ya oğlum ne yapıyoruz ya, millet deli sanacak bizi. Neyse. Sıra bende değil mi? Evet bende. Bakalım arkadaşlar şimdi. Bir totem daha. Burada yok mu bir Omega Timi Teemo'muz? Evet, ha bulduk. Omega Timi Teemo'yu aldık. Üzerine geldik. Derin bir bakış attık. 3, 2, 1.
Aynen kanka.
Ya!
Tarık senin kaderin aga.
<laughs>
Oğlum niye Tarık çıkıyor sürekli? Neyse.
Totem motem yok, dümdüz aç.
Aha.
Oha!
Hayda.
Güzel güzel güzel. Bahadır bunun üzerine ya kapalı bir destansı ya da efsane çıkarman lazım ya da tut çek.
1350. E tamam, ben de 1350 çıkarsan olacak.
Eşit olacak kanka.
Beraber.
Buçuk buçuk.
Tamam.
Sendeyiz.
Alfabetik yazıyor ya, onun üstüne gel. Sol tıkla.
<laughs> Yok daha neler.
Ya.
Yok daha neler bu arada ya.
Kanka sol tıkla, sen beni dinlesene ya.
Evet, sol tıklayayım tamam.
Tamam. Nadirliğe basacaksın.
Hı hı.
Bas. Açın üstüne gel.
<laughs>
Amaç mı?
4 tane açın üstüne gel. Şimdi aça gel.
Bas.
Şak.
Efsun galiba.
Ya bu bana da çıktı ya. Bırak yakamı lan.
Oğlum bir dakika bir dakika.
Tadı oldu bunu.
Oğlum bir saniye bir değerlendirme yapalım. Şu üsttekilerin hepsi bende vardı zaten. Çıkanlarda ne var? Işık Bekçisi Yorick. Mistik Tahm Kench. Kedi Rengar. Kalanlar oğlum hepsi çok kötü çıkmış lan. Hepsi 520'lik mi lan bunların?
Tam bir
975 de varmış. Aga.
Oğlum şeyi ben çıkarttım.
Üçlü bir birleştirsin ya.
Darius'u ben çıkarttım üstteki.
Ya o tabii kanka. <laughs> 3 tane destans çıktı sadece.
<laughs>
Şu anlık küreler çok kötü gidiyor arkadaşlar bu arada. Neyse üçlü birleştirme atarız, sıkıntı yok. Bakalım şimdi sıra kimde? Bende mi? Bende. Ben bu sefer büyük oynayacağım ya.
Herkes 1-1 bu arada. Ayda.
Ben büyük oynayacağım. Hemen ne yapıyoruz? Bu Sihirdar aga. Burası değil. Vız vız Teemo'yu aldık.
Bak bebesi.
Aha güzel.
Güzel.
İyi bari iyi bari.
Oo güzel.
Bende var sanırım.
Güzel iyi.
Yo bende diğeri var sanırım. Açarım bunu. Samira oynarız. Güzel. Şimdi sıra kimde?
O da tabii.
Çağdaş sende mi?
Ben de. Anan elimde simgesini alıp açıyorsun.
İstediğin anan elinde simgesi. Hemen buluyoruz.
Evet.
<laughs> Bu simgenin gerçek adı neydi kanka?
<laughs>
Anan elimde.
<laughs> Hayır kanka, bu simgenin gerçekten bir adı vardı. Bir saniye. Diril simgesiymiş kanka bu arada. Simgenin adı. Tamam. Anın elinde gelip açıyor muyum?
Evet.
Güzel. Bu benden daha iyi. Hatıra içerik aynı zamanda.
Hoppa. Neyse artık 1820'lik kostüm çıkartmanın zamanı
Aynen, güzel güzel.
Son küre. Bu arada 12 tane küre açacağız ve hala efsane bir kostüm çıkmadı arkadaşlar.
geldi.
Bilmiyorum. Şu anda küre hakkında yorumlarım iyi değil. Bahadır sendeyiz.
Şimdi küre hakkındaki yorumlarını söyleyeyim kanka. Şu bir anan elim simgesini de seni değiştir.
<laughs> Ne yapayım bunu? <laughs> Ne istiyorsun?
En aşağıya gel kanka, en aşağıya.
Tamam.
Şimdi azıcık üst.
Bot.
Ha, şuradaki anka kuşu simgesi var ya sol en üstteki.
Şu.
Heh, bas ona. Al onu kanka.
Udyr'in simgesi bu.
Heh, aynen. Şimdi 75 RP'nin üstüne gel.
<laughs>
Kanka sonra ne yapacaksın biliyor musun? Bak oradan ayrılma. Ay küresinin alnındaki yuvarlak var ya, oraya 3 kere.
Ay küresi mi? Ha, bu şeyin havai fişek küresi.
Ha işte neyse.
Hı hı.
Onun üstüne kal. Onun ortasındaki yuvarlak var ya.
Hı hı.
Onun oraya gelip 3 kere basacaksın. Açın üstüne gel. Şak dememi bekle. Sonra 1820 RP'lik şey senin kostüm.
Bahadır neyse. Hadi bakalım.
Şak. Uf.
Son Zeri'nin
Tabi yeni
Ama çok iyi.
kostümü direkt son kostüm çıktı.
Yeni skin. Yeni skin.
Yeni skin de hala efsanevi çıkmadı bu arada ya. Neyse açarım ben bunu bu arada.
Evet.
Zeri oynamıyorum da. Yeni skin.
Şimdi mi belirliyoruz yoksa ne zaman belirleyeceğiz?
Kanka şimdi ne oldu? Bir dakika. Bu son eli ben takip etmeyi unuttum.
1-1. Yok.
Son eli takip etmeyi unuttum kanka.
Sony ben aldım oğlum.
Aynen. Son eli ben
Şapkadan
Çado mu aldı? Ne
aldım.
şap.
oldu şimdi? Puanlar kaç kaç oldu kanka? Onu hesapla.
Kanka 2-1-1 Çado yendi.
Çado mu yendi?
Hı hı.
Çado Elon'da sağ sol. İyi de ben buradan 4 kostüm açacağım. Saymıyorum ya. Neyse.
<chuckles>
İyi o zaman iddiayı kazanan kişi Çağdaş oldu.
Tur altı olmuş daha.
Anın elinde simgesiyle kazanmayı başardı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi elimizde bu var.
Benim alırsın kanka Aytu'dan.
Havai fişek. Allah aşkına bir tane şey çıksın ya. Efsane bir kostüm çıksın. Yani 12 tane küre açtık arkadaşlar. Hala bir tane bile efsane bir kostüm çıkmadı. Hatta destanslar bile çok az çıktı. Kaç tane çıktı? 2, 3, 4, 5, 6. Yarısı destansı, yarısı diğer boş kostümler çıktı. Work değil yani. Önceden daha iyi çıkıyordu. O zaman açalım arkadaşlar bunu. Ben normal simgemi alayım. Hazır mıyız?
Hazırız Captain Teemo.
Başlıyor. <laughs>
<laughs>
Başlayamadık.
Ben de var bu kostüm. Bir de bu kostüm internet değerli olarak geçiyordu. Hiç değerli falan değil. Bana kutudan 80 kez falan çıktı bu kostüm. Ana bu güzelmiş. Bu yeni kostüm.
Aa, bu güzel lan.
Bakalım.
Ya benim adam çıktı. <chuckles>
Hani 4 kostüm gelecek?
Ya bu ihtimalli bir şey. Ya bilmem ne 3 kostüm ya da bilmem ne 4 kostüm muhabbeti. Evet arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değildir. Bu küreyi almayın. Küre dünyanın en boş küresi. Gidin onun yerine saçma sapan kızıl sakal Veigar alın. Bir şeyler yapın, daha değerli. Şimdi üçlü birleştirmelere geçiyoruz arkadaşlar.
Herkes 3 tane seçsin o zaman.
Ha?
Herkes 3 tane seçsin kanka diyeceğim.
Aynen öyle, aynen öyle. İlkini ben mi seçeyim gene? Aynı sıradan devam edelim.
Tam böyle yapalım. Bahadır'a zaten baş kaldı kanka. Bizim seçmediklerimiz.
<laughs> Doğru, Bahadır'a seçim hakkı kalmıyor.
Eyvallah. O zaman benim seçim hakkım kalmıyorsa Gragas'ı ortaya koy kanka.
Tamam, Gragas'a karışmıyoruz kanka o zaman.
Ortaya koy yani yapacağın üçlüden.
Yok, senin seçim hakkın kalıyor yani. Gragas'ı sana bırakırız.
Ha, tamam.
Aynen kanka.
Okey, şimdi ben Vancouver'lı Amumu'yu koyacağım, bir de Tarık'ı koyacağım. İki Tarık da bana çıktı, Amumu da bana çıktı. Hadi bakalım, tam şuraya geldiğinde basacağım.
Oo tam oldu bu arada.
Güzel kostüm. Güzel.
Güzel.
Kanka güzel skin.
Çok güzel kostüm.
Güzel skin.
Sıra kimde? Çağdaş'ta. Çağdaş. Gragas'a karışmıyoruz Bahadır için.
Tamam. Şimdi Galio'yu al oradan. Tipsiz Galio.
Aldık.
Tipsiz bir Jax var.
Bu.
Helikopter Jax.
Şişko aynen. Üçüncüsü de Pantheon olsun.
Hadi bakalım. Sen dediğinde açacağım kanka.
Bas.
Ya ne var efsanevi çıksa ya. Bahadır sendeyiz şimdi.
Oğlum aradılar da.
Ne olmuş?
Bu kahvaltı sipariş ettiydim de.
Kahvaltı sipariş ettim.
Kadın diyor ki bu diyor şey diyor. Bu yere diyor konum atmanız gerekiyor da diyor.
Konum at.
Atacağım şimdi. Keseriz zaten değil mi kanka, sıkıntı olmaz.
Evet keseriz kanka. Rahatız. Ah, oğlum hayatımda açtığım en kötü kutu açılımıydı bu arada. Net yani. 5 senedir oyunu oynuyorum. Gerçekten bir tane efsanevi çıkmadı.
Tamam attım kanka.
Hazır mısın o zaman?
Gel bakayım oraya.
Evet şimdi Bahadır sendeyiz.
Tamam. Şimdi kanka bir tane 1350'lik alacağım o zaman mecbur.
Alacaksın, mecburen alacaksın.
Heh iyi tamam. Sona kalan iyi oluyormuş.
Hı.
Şimdi kanka maç alsa Ezreal değil. Dur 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 dur. Şimdi hangisini alalım biliyor musun? Şu benim çıkarttığım Tahm Kench'i açar mısın? Oynar mısın benimle?
Ay oynamayacağım kanka.
Tamam bas kanka ona. Aynen. Gragas'cığıma bas. Bir de Ezreal'a bas.
Gragas'cığım. Tamamdır kanka.
Şimdi kanka bekle. Sağ aşağıdaki var bak geliyor şimdi.
Evet evet.
O soldaki yere geldiğinde basacaksın. Şak. <laughs> Abi bu ne ama bu ne ya?
<laughs>
Oğlum dur belki şey çıkar. Çelik İntikam Miss Fortune çıkar. Yok onlar sonralarda.
<laughs> Ya!
<laughs> Komiser.
<laughs> Bu ne oğlum, bu ne ya?
Allah kahretmesin seni ya.
Böyle bir kostüm mü var? Bu ne oğlum, bu ne?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Ben de üçlü birleştirme yaptım. Üçlü birleştirmeden bana da bu çıkmıştı.
Arkadaşlar bu yüzden size güzel bir tavsiye vereceğim. Bak eğer çok fazla kutu açan, çok fazla hani RP atıp kostüm açan bir insansınız işte kutu açıp falan. Size çıkan 520 kostümleri dönüştürmeyin veya üçlüye atmayın da açın. 220 özel açıyorsunuz zaten. Açtığınızda onun üçlü dönüştürmeden çıkma ihtimali siliniyor. Mesela ben burada saçma sapan Ezreal, Maçalası Ezreal'ı açsaydım üçlü birleştirmeden bana çıkma ihtimali direkt sıfıra iniyordu. Ama tabii biz şu an videodayız. Üçlü birleştirme yapalım diye böyle yaptık. Sıkıntı yok. Genel olarak şimdi bir ganimetimize bakalım. Verdiğiniz 2500 RP'ye ne çıkmış?
Arkadaşlar 2500 lira şu Evelynn dün çıktı zaten. O yüzden Karabuz Sion'umuz var burada bir tane. Bıçakların hanımı Morgana ve <laughs> Noxus'lu Poppy'miz var. Onun yanı sıra altta neler kaldı? LeBlanc, Rengar, Zeri, bir de bir üçlü dönüştürme daha ki. Umurumda değil gerçekten.
Kanka şey, Yorick de çıktı ya.
Aa, Yorick de var, evet.
Soldaki Rek'Sai de çıktı.
Yürü bas yürü.
Aa, sayı da çıktı.
Yani...
Evet, güzel çıkmış aslında ya. Onlar okey gibi. LeBlanc'i koy, Rengar'ı koy.
Belki koyma oğlum, benim renk güzel ya.
Kanka LeBlanc bende var sanırım. Bak var.
Aa varmış.
Hı-hı, mevcut.
Kanka bence üçümüz bağırarak açalım.
<laughs> Üçümüz var açalım.
Dön ödül ver diye. <laughs>
Bas.
O zaman 3 2 1 diyoruz, şak diyoruz.
Bir.
Hazır mısınız?
Ha tamam. 3 2 1 şak diyoruz hepimiz, tamam.
Tamam, ben sayıyorum kanka.
Tamam.
3 2 1 şak!
Şak.
Şak.
Ana tatlı kostüm.
Güzel lan, güzel.
Güzel güzel güzel. Bu iyi biliyor musun?
Harbi güzel.
Bu bayağı iyi. Nikon'un en iyi kostümü. <laughs>
<laughs> İlla böyle yapmamız lazımmış. Kanka sen zehri yedin de ben bilmiyorum artık.
Oğlum. Bilmiyorum ya.
Basamazsın.
Basma lan basma. Aman koyayım niye bastın?
<laughs>
Oha!
Oy!
Oy.
Güzel güzel güzel, mis gibi. Hatıra için efsane bir kostüm.
Güzel güzel.
Ben kazandım ki bana ne.
Aynen.
<laughs> Güzel, mükemmel mükemmel. Ya sonunda efsanevi efsanevi dedik. En son oynadığımız kumarda açtık efsanevi kostümü. Ya onu da anca açabildik. Tüm her şeyimizi bastık arkadaşlar. Şimdi bakalım. Totalde ne kadar worth oldu? Bir tane efsanevi. İki tane destansı kostüm, iki tane de boş kostüm. Bunlar kaç replik bilmiyorum. Bu 520'lik sanırım da. Yani şu an workledik arkadaşlar. Yani çok istediğim kostümler değil. Ama değer anlamında değdi yani. Onun dışında o kadar küre açtık ve efsanevi kostüm hiç çıkmadı. Ya o yüzden çok hoşuma gitmedi. Ya belki de ben şanslıyım, bilmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, kanalımızın ilk küre açılım videosu bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Alttan Bahadır'ın kanalına abone olabilirsiniz ve küre açılımlarının devamını istiyorsanız da videoyu beğenerek gösterebilirsiniz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.